Haftanın üçüncü gününde gelinlerimiz harem güveci yaptılar. Bakalım nasıl yapmışlar? Hmm, yalnız şunu söyleyebilirim ki mutfak çok güzel. Çok lezzetli kokuyor. Çok güzel olmuş. Et de gayet yumuşamış. Beşamel sos çok güzel lezzet katmış. Arpa şehriyeye. Ben çok beğendim. Çok güzel bir ana yemek olmuş gerçekten. Eti içinde o hani arpa şehriye pilavı çok güzel bütünleşmiş. Hiç böyle tahmin etmiyordum. Dedim ki herhalde pilavını yanına koyacaklar. Böyle bir tabak hazırlayacak. Bakalım iki numaralı tabağa. Arpa şehriyesi fena değil, güzel. Eti de fena değil. Ama şundaki lezzet bambaşkaydı. Ama wow değil yani, müthiş bir lezzet değil. Bu tabaktan inanılmaz lezzet aldım. Bir numaralı tabaktan sonra iki numaralı tabak idare eder. Peki ikisini de sollayacak bir tabak arıyorum. Daha iyisini istiyoruz. Hop açtık. Tuzsuz. Böyle lapa, ete çatal batmıyor ya. Et çok sert. Vallahi çok sert et. Hadi yine yiyeyim. Keserken de anlamıştım. Soğanlar bile diri. Bu olmamış. Et sert, soğanlar diri. Arpa şehriye lapa. Lezzet yok bu tabakta. Yani olmamış. Son tabağımı da açtım. Etler hemen hemen hepsinde aynı. Orta seviyede. Baharatı çok güzel. İki numaralı tabağa çok benziyor açıkçası lezzeti. Sanki birbirinin aynı. Evet. Ben şimdi puanlamaya geçiyorum. Dört numara ve iki numaralı tabak birbirine çok yakın. İki numaralı tabak benden iki puanı alır. Dörde üç, iki numaralı tabak iki puan. Bir numaralı tabak kesinlikle beş puan alır. Üç numaralı tabak da kesinlikle bir puan alır. Şimdi iki puanı hangi geline verdim? Açtım. Ezgi. Ezgi. Dünkü performanstan sonra vallahi ne yalan söyleyeyim, bu iyi bir performans değil. Evet. Şimdi dört numaralı tabağa üç puan verdim. Bakalım bu üç kime gitti?
Açtım. Ebru. Evet, üç puan da Ebru'ya gitmiş. Şimdi geriye kaldı bir verdiğim tabak ve beş verdiğim bir numaralı bugünün yıldızlı tabağı. Peki ben Sahra'ya mı verdim yoksa Gizem'e mi verdim beş puan? Sahra mı Gizem mi? Sahra mı Gizem mi? Açtım. Sahra. Bravo Sahra. Aferin. beş puan. Vallahi çok güzel olmuş. Ah Gizem. En zayıf halka sen. Bilemiyorum yani. Bir de Ebru bayağı bir üzüldü, ağladı, içeri geçti. Ekstra zaman tanıdık ona. Hani Gizem'e nazaran ben daha iyi bir tabak gördüm. Ne yalan söyleyeyim. Peki ben puanlamamı yaptım. Şimdi kayınvalideler gelsin bakalım gelinlerini bulabilecekler mi?